Değerli dostlar, bu üçüncü videomuzda zaman zaman yaratıcıya meydan okuyan ateistin gücünü inceleyeceğiz. Koronavirüs ve türevleri adeta kabusudur. Yıldırım ve şimşekler çaktığında ne yapacağını şaşırır. Azrail'i görmeyi bırakın, adı anıldığında bile içi titrer, dünyası yıkılır. En ürperdiği kelime ise ölümdür. Ama ondan kaçması mümkün değildir. Sığındığı tek kale, yani bedeni, zamana yenik düşmekte ve yavaş yavaş yıkılmaktadır. 7-8 yaşına kadar farkında bile olmadığı karaciğer ve böbrek gibi hayati organlarının nasıl çalıştığını bilmediği gibi, bu organlar iflas ettiğinde çaresiz kalır ve çoğu zaman mezarı boylar. Evet, her hakiki hasenat gibi cesaretin dahi menbaı imandır, ubudiyettir. Her seyyiat gibi cebanetin dahi menbaı dalalettir. Evet, tam münevverül kalp bir abidi, küre-i arz bomba olup patlasa ihtimaldir ki onu korkutmaz. Belki harika bir kudret-i samedaniyeyi lezzetli bir hayret ile seyredecek. Sözler, Said Nursi.